Yolda giderken, şimdi bu kameradan görünmeyecek büyük ihtimalle ama mesela burada bile bir Ermeni kilisesi ya da kümbet, artık bilmiyorum ne olduğunu, uzaktayız. Köyün içinde böyle bir şey var. Burada böyle sahipsiz duruyor. Ne köymüş bura? Yağkesen. Yağkesen köyünde bir kümbet, bir kilise mevcut. Bizi hiç sevmediler, ne güzel ötüyorlardı. Evet, şu an kameraya karşı gerginler, köpekler de.
Abi kamerayı sevmiyor.
Bu anıt e, bin dokuz yüz on sekiz yılında katledilen Türklerin anısına inşa edilmiş buraya. E, Ermeniler tarafından katledilen Türkler, Türklerin anısına inşa edilmiş. Bu mevzuda Ermeni diasporası çok güçlü olduğu için her zaman e, bütün dünyada e, sözde Ermeni soykırımı hakkında konuşulur. Ama hiç kimse burada Ermeni çetelerinin yaptığından bütün dünyada bahsetmez. Bahsedilmesi gerekir. Ee, bahsedin, okuyun, öğrenin, sonra da anlatın. Mevzular öyle bütün dünyanın söylediği gibi basit değil en azından. Yani burada karşılıklı köyler arasında bu tarz e, çete savaşları olmuş. Hatta Ermeniler Rus ordusu kıyafetleri giyip burada Türklere karşı savaşmış. Bizim köylerimizi baş, basmışlar, toplu katliamlar yapmışlar. E bunun karşılığında da savaş durumu Türkler de onlara yapmış. Yani öyle mevzu e, Hitler'inki gibi ben bütün Yahudileri toplayayım da bir yere sonra bir soykırım yapayım gibi bir mevzu değil. O yüzden hala tartışılıyor. Zaten onunla çok uzak bir durum. E, bir araştırın bakın, öyle e, Ermeni soykırımı dediğinde bütün dünya kalkıp da bize işte bununla tehdit ediyor ama nedir bu mevzunun aslı, ne değildir? Bir bakmanızı, en azından bilginizin olmasını tavsiye ederim. Bu da burada katledilen Türklerin anısına bir anıdır. Anıttır. Gidelim efendim. İçerisi şey Doğu Anadolu bölgesi hayvancılıkla geçinen bir ilimizdir. <laughs> İlimizdir, bölgemizdir. Geçimini öyleydi. Biz lisede öyle anlatırlardı. Ege'de ne var? Doğu Anadolu'da ne var? Anlatırlardı. Evet, ne yaptık biliyor musunuz? Ani harabelerine geldik. Ani harabelerinin girişinde böyle bir kale, duvar ve sur olduğundan falan hiç haberim yoktu. Ben de ilk defa geliyorum. Burayı güzelce bir gezelim bakalım ne varmış. Belki kaçak göçek drone uçururum falan diye düşünüyordum. Burada uçmaz o. Yasak çünkü yasak. Nerede uçuracağız bilmiyorum. Bunu ben çekmeyeceğim, sen çekmeyeceksin de. Biz yeni nesle buraları nasıl göstereceğiz? Onu da bilmiyorum. Buraya geldiğinizde böyle küçük bir tesis var. Turistler tabii burası yoğun bir bölge ama biz yavaş yavaş okuya okuya gezelim. Bence hani harabelerin girişi bence burası gibi geldi. Burası ikinci Simbat surları. S M Bat diye.
Yazılıyor. Evet, önemli bilgiler var. Ben sizi görsel olarak gezdireceğim. Siz kendiniz tabii ki de araştıracaksınız. Açın, okuyun, bakın yani. Benden öğrenmiyoruz. Biz merak uyandırıyoruz sadece. Girelim mi Emre'ciğim?
Bir tuvalete gideyim.
Evet, tuvalete gidelim. Öyle bu şuraya doğru Ermenistan. Şu karşıda görüyor musunuz bilmiyorum. Dağ var. O dağın adı da şey dağı. Ne dağıydı?
Alagöz, ala göz, göz.
Ala, ala, Alaköz, Alagöz Dağı. Doğru. İsim hafızam hiç olmadığı için size bir şey anlatamıyorum. Mesela ben az önce onu okudum. Anladım ama size ne yapıyorum anlatamıyorum. Bayağı sur. Surlar. Ermenistan sınırında Ani harabeleri. Girişimizi yaptık. Şurada bir aslan simgesi görünüyor yine.
Kolay gelsin.
Surların arasından şimdi giriş yapacağız. Ne kadarmış?
Kişi başı on iki.
Çok iyi. Buradan tabii surlardan geçtiğimizde kocaman bir e, araziyle karşılaşıyoruz. Şu an ben de mesela karşılaştım. Lan bunların hepsini nasıl yürüyeceğiz sorusunu soruyorsunuz ama yürümek lazım.
Bence şu binaya gidelim.
Kilisedir muhtemelen. Kesin kilisede ya şehir merkezi ya da şey yapabiliriz bak.
Büyük olasılıkla. Şuradan şöyle.
Şuna yürüyüp ona gelip öyle yapalım bence.
Olur.
Çünkü tam ortadan gidersek sağa mı gidelim sola mı gidelim diye arada kalacağız. Evet, Selçuklu Sarayı da varmış. Şu sağdan gidince. Bak. Buraya zaman ayırmak gerektiğinin farkındayız hep beraber. Şu an anladık. Burası eski bir e, antik şehir zaten. Onun kalıntıları. Şehir harabeleri, Ani harabeleri. Gürcü Kilisesi Selçuklu Sarayı'ndan da ağrı. Şöyle bir, ge- bir gezeceğiz. Önceden okuyup gelirseniz ya da bir rehber size anlatırsa her şey inanın daha keyifli oluyor. Çok daha güzel oluyor. Surlarımız devam ediyor. Burası üç tane akarsunun arasında kalıyor. Şöyle bir, iki, üç tane. O yüzden bu tarafta surlar kalmış. Öbür tarafta da varsa bilmiyorum ama ana savunmayı buraya yapmışlar. Çünkü öbür taraflar akarsuların arasında kalıyor diye. Öyle bir olayı var. Buranın tarihin ortasında yine yürüyoruz. Surlar güzel. Şöyle görüyorsunuz surları. Şey düşünüyorum hep ben. Şimdi ben iki bin yirmi yılında modern insan gelmiş buraya yürüyorum. Ha sur işte, ha bilmem ne falan. Sen buraya o zaman gelen adamı düşün. Surlar o kadar yüksek ki onun için, ya da işte kilise o kadar büyük ki, ya da insan bir arada görüyor falan.
Ya da hiç görmediği kadar insan bir arada falan.
O büyülenme anını düşünüp oranın içinde yaşamayı daha çok açıkçası seviyorum. O hislere bürünmeyi seviyorum. Size de tavsiye ederim. Fena değil. Modern insan olarak buraya geldi. He, duvar, he, bilmem ne oluyor. Doğru. Hani benim eski serilerimde vardır. Geliyorsun. Direkt. Doğru. Öyle. Ama işin içine girdiğinde daha farklı. Ben o zaman da tabii o, o hissiyatlar içerisindeydim ama Kaynattık yani. <laughs> Yine kaynatıyorum. Çok küfretmiyorum. Güzel bak. Nasıl? Hoş. Surlar, kapılar falan. Görüyorsun. Harika. Şurada bir haç ve yanında simgeler var. Hristiyanlık. Buranın Hristiyanlık döneminden kalma. Tabii bu, bu tarz eski şehirler dönem dönem el değiştirdiği için hani sıkıyorum Hristiyanlar geliyor. İşte paganlar olabilir. Önce paganlar var ya da başka bir dine inananlar var. Onların simgeleri. Sonra Hristiyanlar ele geçiriyor. Sonra Hristiyanlığın simgeleri, kiliseleri vesaire. Sonra Müslümanlar ele geçiriyor. Üstüne Müslümanların simgeleri, camileri vesaire biniyor. Otomatik olarak bu tarz eski şehirlerde hani birçok dine ait şey görülebiliyor. Dünyanın neresinde olursa olsun ama özellikle şeyde böyle Anadolu'da e, bütün bu medeniyetler yaşadığı için bunların hepsini görebiliyoruz iç içe. Keyifli oluyor yani. Ne güzel görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Gözüme çarpan bilgilendirici tabelalar az. Yani o bir gözüme çarptı. Dikkat ettim buna. Biraz daha bilgilendirici şeyler olabilirdi. Yani şunu ben şu an bilmiyorum mesela ne. Tam biliyorum da bilmiyorum. Ama şu güzel görsel oldu ha. Şöyle drone'la şöyle uçtuğumu hayal edin. Şöyle güzel olurdu. Ama olmadı. Tabii zamanında akarsu. Şimdi yok su falan. Ama savunması tabii ki de kolay. Oraya o yüzden sur yapmış. Bakınız savunması kolay yani. Aşağıdan çıkmaya çalışan tepiyi koyarsın. Harika. Şurada yeni bir yapı var, ona bakalım neymiş. Allah. Geçirebilir. Bura ne bilmiyorum. Yukarıda bir tabela vardı ama okuruz. Evet. Aykut ve Çetin. Siz ben amınıza koyayım. Gitmiş oraya ne yazmış pezevenkler. E, bu Selçuklu Sarayı'ymış. İki katlı olan yapı on iki on üçüncü yüzyıl. İçi sofalı plan şemasına sahip vesaire vesaire. Güzel. Buranın eski hali bu ilk bulunduğunda yani fotoğrafladıklarında. Şimdi bunu restore etmişler. <laughs> Böyle yapmışlar. Bence restorasyon böyle bir şey değil. Yani hani şu, şu şekilde burada saklanmış olsa e, çok daha değerli olur. Sen bunu da böyle yaparak bozuyorsun. Bu iyi bir şey değil. İyi bir restorasyon şekli değil. Ya yapmış işte çok iyi falan. Hayır değil yani. E, kızıyorum. Mesela ne yapıyorlar normalde?
Bunu adam çiziyor mimarlar olduğu gibi. Render'ını, render'ının fotoğrafını buraya koyuyor. Bak diyor bu şimdi eski hali ama diyor. Bu eskiden diyor böyle, pardon bu yeni hali böyle duruyor, tam yıkılmış ama bu böyle bir yer normalde. Sen hadi gözünde canlandır diyor. Sen canlandırıyorsun. Gelmişsin bunun yenisini yapmışsın amına koyayım. Ben yenisini görmek istesem her yerde var zaten bunun yenisi. Bu değil, restorasyon böyle bir şey değil. Yazık günah. Bunlar milli servet. Çok canım sıkılıyor. Çok üzülüyorum yani. Gerçekten. Böyle değil.
Mesela baksana bak. Burada kapının mesela etrafı kırılmış. Yani şurası orijinalmiş.
Evet.
Şimdi baktığında bir fark görüyor musun? Bence zaten var, kalanı yıkıp hani biz biz gördük bu böyleymiş deyip yeniden yapmış gibi.
Bence bir şey yap yani bu bu çok yanlış. Bunun böyle kalması, onu gözümüzde canlandıracak imgeleri koyulması, paylaşılması gerekiyor. Milli servet yani. Bu Selçuklu Sarayı artık bir Selçuklu Sarayı değil. Bu bir işte kim yaptıysa onun sarayı olmuş. Yazık. Üzülüyorum. Beceremiyoruz. Yani neden beceremediğimizi de anlamıyorum. Yani iki tane adamı siz bu işi iyi yapan ülkeye götürsen, gezdirsen, okutsan yapar.
Okulunun şeyini okudun.
İki adam memlekete faydalı olur yani. Yazık, günah. Ya bizim memlekette bir rant memleketi. Biri daha güzel para kazanıyordur. Bir mevcut hükümete daha yakındır. O zamanki bu olmayabilir, bu da olabilir. Kim daha çok para kazanır, kim daha çok güzel yalarsa işi o yaptığı için olmuyor. Bu doğru bir iş değil. Kimse kusura bakmasın. Memlekette işler böyle bir yürüyor yani. Yazık. Bu hükümet gidecek ama bu eserin sahibi biziz, tamam mı? Bu bizim yani. Bu Kars'ın, bu Türkiye'nin, bu memleketin evlatlarının mirası.
İnsanlığın.
İnsanlığın, sonra da insanlığın mirası ve içine etmenin. Üzülüyorum ben. İki adam, iki adam bak. Fazlasına gerek yok. Bambaşka bir hale çevirir. Bizde şey var. Yaptım oldu. Böyle yaptık oldu. Hayır. Şimdi buna da eleştiri gelir. Ne var işte yapmışlar. Böyle olmuyor bu yani. Bu <laughs> biliyoruz da bir şeyleri gördük de anlatmaya çalışıyoruz. Nasıl olması gerektiğini belki de. Yazık. Bu böyle kalmış. Allah'a şükür ki bunun yenisini yapmamışlar. Hani bunu, bunun çizimini, planını mimarlarına çıkart. Güzel görünümünü koy. Ondan sonra öyle o dursun. Bak ben bilmiyorum, daha okumadım. Büyük ihtimalle bu kilise milise falan bir şeydir. O yüzden bunun yenisini yapmamışlardır. O Selçuklu Sarayı ya. Akılları sıra yeni saray yapıyorlar oraya. Bu kesin kilise falan bir şey. O yüzden bunun yenisini yapmamışlar. Vallahi diyorum bak. Bu öyle kurtarmış yani.
O, olabilir, mantıklı yani. Şu an görünce.
Bakacağım şimdi. Bakalım öyle miymiş? Tahminlerimiz doğruymuş. Bu bir kiliseymiş. O yüzden bunu yapmamışlar yani.
Ha bak burada becermişler.
Heh, bak bu.
Yenilememiş.
Bak burada yapmış. Çok güzel. Bak şu, tamam mı? Şu an kalanlar, geriye kalanlar. Bu da o zamanki görünen hali. Bakıyorum ben.
Bana sorsan
Ha diyorum. Gözümde canlandırıyorum. Bu kilise diye bunun yenisini yapmamışlar. Çünkü yaparlarsa bu sefer kilise yaptı olacak.
kilise yap.
Ama sözde kendi e, şeyi olan, mirası olan Selçuklu'nun eserini mahvetmişsiniz yenisini yapacağım diye. Olmaz. Bak bu. Ha, bak. Bakıyorsun bunlar kalmış. Güzel. Ha, ha buymuş bak ne güzel. Ha. dokuz yüz doksan beş bin yılları arasında Mimar Trdat tarafından inşa edilmiştir diyor. Öyle bir şeyler. Siz tabi bunları Google'dan açıp bakın. Kilisenin içindeyiz. Ama bak mesela burada da restorasyon nasıl yapılabilir? Yani belki vakti gelince yapacaklardır.
Bunları mı diyeceğim?
Sütunları dizebilirler baştan. Mesela o bir restorasyondur yenisini yapmak yerine.
Tabii.
Değil mi? Hangisi neresi, neresi neresi, onlar belki yapılabilir zamanla.
Ya da hepsini yapmasa bile işte altı mesela orada birinin kafası var hani. Bu tepesi falan.
Yani onlar onlar yapılabilir ama bunlar burada duruyor. Muhtemelen kazı durmuş ya da bırakmışlar. Biz ya çok üzülüyorum bak. Nerede memleketin yarısını gezdik. O kadar değerlendiremiyoruz ki şu bizi kıskananların elinde olsa burayı bütün dünyaya nasıl pazarlarlar? Nasıl pazarlarlar? Bütün dünya burayı görmeye gelir biliyor musunuz? En çok üzüldüğüm şey bu işte. Yazık. Servetin üstünde geziyoruz şu an. Ne yapabiliriz? Elimizden ne gelir bilmiyorum ama bizim de elimizden bir şey gelmeyebilir. Anlatıyoruz işte elimizden geldiği kadar. Gerçekten büyüleyici bir güzelliğin içerisindeki yanlış kullanımı görüyoruz. Gelin görün bu araları. Bu arada imkanınız varsa siz de gezin. Kendiniz de bakın. Buralara gelip en azından ya ha lan turist geliyor buraya, dur biz burayı biraz düzeltelim diyebilirler. <laughs> Ama düzeltmesinler bu arada. Güvenliğini alsınlar. İşi bilen düzelsin. Sonra düzeltileni gördük. İshak Paşa Sarayı da bu arada aynı durumdaydı. İnsan üzülüyor. İnsan üzülüyor, gerçekten üzülüyor. Ali yazmış oraya. Ali duvara.
Dolaşır. Mustafa çok dedi kimse dolaşmıyor.
Evet, buranın işte o zamanki kralının babasına yaptırdığı kilise. Bir adet kitabesini görüyorsunuz orada. Ee, etrafına yazan Hamidiye, işte Ahmet, Mehmet, Betül'ün dışında kitabesi orada duruyor. Çok harika bir yapı. Girmeyeyim, sinirlenir miyim girersem? Anladım. Hanifi. Ha. Gördüğünüz gibi e, yirmi birinci yüzyılın gerizekalıları bunlar. Tarihe isimlerini karamışlar. Buraya iki bin on sekiz yılında ismini yazan gerizekalı Esra mesela. Ya da biraz daha gidelim. Mesela gerizekalı Alper.
Mesela
Aptal Mehmet. Mesela kırmızıyla yazmış Anili. Mesela gerizekalı Anili. Bu ne ya?
Bu nasıl bir ayıptır be. Puh! Sizin hiçbiriniz inşallah mutlu olmazsınız yani. Bu nedir ya? Bu ne ya? Ayten. Allah'ım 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 Allah'ım. Yazık günah ya. Ben bir şey demiyorum. Siz bakın Sena.
Bak daha orada freskoların falan bak şey o klasik Hristiyan arkasında harici şeyler falan gözüküyor yani.
Şeyler gözüküyor. Onlar hadi dedik ki zamanla gitti de. Hadi onu koruyamadık da. Yani Vira ve Bayer kim ya? Oğlum siz gerizekalı mısınız? Aptal mısınız ya? Bu böyle bir şey yapılır mı ya? Bu nedir ya? Hiç mi beyniniz yok? Hiç mi saygınız yok? Siz oğlum siz salak mısınız? Sizin ne vatana faydanız olur ne millete faydanız olur ya. Bunu yapmayın ya. Bu nedir ya? Yemin ediyorum gerizekalılar ya. Vallahi gerizekalılar yani. Bu da bir Selçuklu <clears throat> camisi. Alparslan burayı fethettikten sonra yaptırmış. Anadolu'da görülen ilk Selçuklu mimarisi camilerden gibi bir şey yazıyordu. Şu aşağıda bir köprü var. Köprünün bir ayağı Ermenistan. Şurası Ermenistan olduğu gibi. Köprünün bir ayağı bizde. Eski yine buranın köprüsü büyük ihtimalle. Şurada bir kilise daha var. Şöyle şu gördüğünüz şöyle şu karşısı olduğu gibi Ermenistan. Biz de sınıra sıfır noktasındayız aslında baktığın zaman. Ama bu tarz sınırlarda durduğumda hep şey aklıma gelir. Yani burada yaptığın şeyle orada yaptığın şey arasında çok fark var. Kanunlar mesela burada başka kanunlar var. Şurada başka kanunlar var. Arada sadece bir nehir var. Ya da işte ben oraya gözüm gö- oraya görüyor ama oraya gidemiyorum mesela. Ya da onlar buraya görüyor, gelemiyor. Bu doğada olmayan insanın yarattığı bir şey. Tabii binlerce yıldır yarattığı bir şey sınırlar. Sınırlar olmasın falan gibi bir salakça bir geyiğe girmeyeceğim. Çünkü bu çok ütopik bir durum yani gerçekçi değil. Ama var olması, bunun bu şekilde olması da düşünmeme de engel değil. Böyle düşünüyorum yani ne garip. Hani diye. Ama o kafalarda değilim yani sınırlar olmasın. Olmasın. Ben hadi olmasın. Hadi. La la öyle bir şey yok yani. Biraz saçma. <laughs> Ütopik gibi. Thomas Hobbes. Ütopya. Thomas Hobbes Ütopya, bir de e, Plato şey Republic. Bunlar bu devlet. Bunları okuyoruz. Bunlar lazım. Güzel okuyun ama gerçekten şakası bir yana. Kafa açar yani. Ha, hı, hadi aa falan dedirtir. Dedirtir yani iyi okursanız. Gidelim. Emre de bir iç mimar olduğu için o daha da biliyor yani. Bakınca böyle anlıyor. Lan bunu buradan böyle restore etmişler. Bunu ne kadar yanlış falan. O çıldırıyor zaten. O şu an kafaları yiyor. Böyle yapılır mı? Bu böyle yapılır mı diye. Şimdi şöyle bir şey. Hani işini biliyorsa o yapsın. Yapar da fırsat vermezler. Çünkü yeterince yedirmiyor olabilir yani. Rant. Rant.
Burada örneği var, tamam mı? Bu kalmış. Burada da aynı sütun var. Sütunun ortasından buraya niye duvar örüyorsun?
Evet, mesela burası kemer zaten. Burada bir duvar yok. Bu sütunun aynısı. Mesela bu da <laughs> sütunu böyle örmüşler bunu. Normalinde böyle bir şey yok.
Etrafından.
Yapamamışlar, örmüşler. Ya işte. Oha. Dünya Anıtlar Fonu burayı tabi gelmiş, görmüş, şey yapmış. bin dokuz yüz sekiz yılında bunun gravürünü çizmiş adam zaten. Planını çizmiş bin dokuz yüz sekizde. Yapmış, üç boyutlusunu çizmiş <laughs> bin dokuz yüz sekiz yılında. bin sekiz yüz ellide de çizilmiş bu arada yine buranın şeyi. Burası önemli bir katedral olduğu için buraya gelip güzelce inceleyip araştırmışlar. Bakmışlar, fotoğraflarını çekmişler bin dokuz yüz yıllarda. Tabi depremden vesaire burası yıkılmış. Ee, şu an tekrar restorasyonu sürüyor ama işte bu, bunu biraz ciddiye alabilirler. World Monuments Fund, Dünya işte Anıtlar Fonu ilgilendiği için kendisiyle. Ee, bin dokuz yüz sekiz yılında ilk defa başlamış kazılar burada. Ee, tabii buradaki birçok eser, öbür taraflardaki birçok eserler de muhtemelen Türkiye'nin çeşitli yerlerindeki ya da yakın illerindeki müzelerindedir diye tahmin ediyorum. Bu da bir miras. Ama bununla biraz daha ilgilenildiği için o kadar <laughs> bu bayağı büyük bir katedralmiş bu arada ya. Kubbesi depremde yıkılmış bu arada. Hani varmış, biz yıkmamışız, kimse yıkmamış. Burayla biraz da ilgileniyor şu an. E, deprem bölgesi olduğu için tabii çeşitli şeyler yıkılmış. Bu eski antik şehirlerde tabii doğa tarafından da yüzlerce, binlerce yıl içerisinde yıkılıyor. O başka. Ben içine çizilmesine kızıyorum. E, bir de yanlış restorasyona çok <coughs> kızıyorum. Yoksa doğanın yıkmasına yapabileceğimiz bir şey yok. O normal. Bizi de öldürüyor yani. Evet. Ama bak Şahin oraya ne yazmış? Şahin Ö yazmış. Niye? Çok lazım çünkü Şahin bize. Mesela az önce rehberden çaldığımız bilgi, burayı yapan Tirda mimar Ayasofya'nın çatısında onarmış falan. Böyle bilgiler var. Bu bilgileri <clears throat> tabii ki de benden almıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Kendiniz Google'a yazıp araştırıyorsunuz, okuyorsunuz. Kars'ta, Ermenistan sınırında, Türkiye'de böyle bir miras var. Böyle bir katedral var. Haberiniz olsun. Merakınız varsa açın okuyun. Bakın. Ben gidiyorum. Açık mı?
Gidiyor lan baya.
Gidiyor mu? Kameraya da vereyim mi? Karanlıktır ama.
Gitmiyormuş, duvar var. Kiler.
Kiler. Kapamışlardır. Ani harabelerinde yolumuzu kaybettik de. Kapıya ulaşmaya çalıştıkça uzaklı. Şöyle, oha şöyle falan gideceğiz. Şöyle mecbur şöyle ya da şöyle dağa vuracağız.
Tepeye mi çıkalım?
E, vuralım daha bir girmeyin girmeyin bir şey yok.
Hadi.
Nasıl kapak fotoğrafı yapacağız?
Şöyle şöyle çökeceğiz.
Şöyle çökeceğiz. Şöyle.
Tabii. Sonra bize şey bak. Şeyin bile attı.
Başlık ne? Tarih.
Arka, arkamıza şeyden kırmızı glove.
Hadi.
Tarihi kentte kaybolduk.
Yapacağım bunu, dur. Pozumuzu verelim. Yok. Koyup dangalak dangalak şeyler
Ya, ya da daha da şey böyle. Tarihi kentten son çıkana on bin dolar.
falan. Gerizekalı işi ya. Yemin ediyorum gerizekalı işi. Neyse artık ama yapacak bir şey yok. Seviyorlar. Benim bu konuyla ilgili ben kağıt yazdım bu arada. Kağıt işte, paper'ım var.
Clickbait size mi?
Ee, yok. <laughs> YouTube'un insanları e, aptallaştırdığı <laughs> ve YouTuber içerik üreticilerin de para kazanmak için aptallara uyduğu için daha da aptallaştı ve bunun sonsuz bir döngü.
Şimdi boşuna bakma saate, zaman geç oldu. Dün annem elimi tutarken bugün yirmi dokuzda doldu.
Evet, e, Şavşat, Ardahan, Hopa, oradan işte Karadeniz'den dönecektik ama benim İstanbul'a dönmem gerekiyor tabii haliyle. E, o bizi biraz zamanı uzatacağını düşündüm ve e, şey Emre'ye daha güzel bir Karadeniz turu sözü vererek onu e, Sarıkamış'a getirdim. Orada çok güzel bir cağ kebap yedik. Ben hiç oraları çekmedim. Yemek programı çekmeyi sevmiyorum çünkü. Belki bir gün çekerim ama bugün çekmiyorum. Ben hep en güzel anları çekmiyorum. Çünkü en güzel sohbetler, en güzel muhabbetler çekimde olmadığın zaman oluyor. Hatta çok güzel sohbet edeceğimi düşündüğüm yerlere kamera götürmüyorum bile. Böyle. Özür dilerim. Kendime çalışıyorum yani. Ee, onun dışında da şöyle bir şey. Yani o yüzden daha önce de söylediğim gibi bir şey var ona ilgili. Kendi anılarınızı yaratmanız lazım. O çok önemli. Çıkın ve kendi anılarınızı yaratın. Bu önemli. Onun dışında Sarıkamış'tan çıktık. Şu an Horasan'a doğru Karakurt üzerinden böyle geçeceğiz. Ee, bu yolu daha önce defalarca geçtim zaten ben de. Ee, burası bir yol. Onun dışında Sarıkamış'la ilgili şöyle bir şey var. Her videomu yaptıktan sonra burada, buralarda falan bunu tekrar tekrar söylerim. Gerçekten harika bir karı. <laughs> Ve harika bir... <laughs> Gerçekten baş burada şimdi bir şey olmasın. Gerçekten harika bir karı var ve gerçekten de çok iyi bir pisti var. Bölge, diğer kayak pistlerine göre daha ucuz. Telesiye, mesela Telesiyece günlük Kartalkaya'da iki yüz lira verirsiniz ki yüz seksen de bu sene iki yüz olmuştur diye varsayıyorum ama daha pahalı bile olabilir. Oteller pahalı, her şey pahalı, pisti kötü ya da kısa vesaire. Ya onun yerine gerçekten bir kayak tatili yapacaksanız, yani amacınız karı kız kesmek, efendime söyleyeyim ortam yapmak değilse, kaymak istiyorsanız lütfen Sarıkamış'a bir gelin. Benim için bir şans verin ve burada bir kayın derim. Burası gayet keyifli bir pist. Benim ayağım sakat olduğu için ve vaktimiz olmadığı için kayamıyoruz ama e, bir ara gelip yine kayacağız inşallah. Daha burada duruyor, bir yere kaçmıyor. Fırsatımız olursa. E, severim ben Kars'ı ve Sarıkamış. Güzeldir. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Artık eve doğru dönüyoruz. Bakalım yol bize ne getirir. Bay bay.
Bu elbette değildir ki bir Amasya tanıtım videosu olsun. Kötü bir cümle oldu. Bu elbette bir Amasya tanıtım videosu değil. Bu ben Amasya'dan geçerken elimde kameraya konuştuğum bir video sadece ama bir bakın. Bakınız. Amasya evleri, Yeşilırmak, böyle Amasya evleri gidiyor. Tepeler orada muhtemelen eski Amasya Kalesi falan filan var. Bak bunları bozmamışlar. Böyle bir kısmı en azından şehrin, en azından şehrin merkezinde gelip görmeye değer bir şey var. Bir de bakın ne yapmışlar işte simit evi, mavi, işte Roma dondurma bilmem ne, bunların mesela ne yapmışlar? Cepheyi belli bir zorunlulukta kılmışlar. Ve aynı zamanda böyle kafanıza göre sikim sonik tabela koyamazsınız kardeşim demiş belediye. Herkes aynı dilde böyle tabela yapmış. Bize Kızılay Meydanı'na bir gidiyorsun. Bilmem ne yabancı dil okulu. Amına koyayım sanki Kızılay değil de Türkiye'nin başkenti değil de kocaman bir İngilizce kursuymuş gibi bir muamele var. Hatta Orta Doğu'nun göbeğinde kocaman bir İngilizce kursuymuş gibi. Ben yazacağım Mansur Başkan'a. Şu atsın, söküp atın amına koyayım. Böyle bir şey olabilir mi? Apartmanın her yeri tabela. Böyle olmaz, böyle olmaz. Bu anlatmak istediğim şey bu. Okey bak güzel. Bir dili var. Bir temiz duruyor bak en azından. Ben hani yine bu kadar tabela. Ya ben <laughs> mesela ben beni belediye başkanı yap. Sıkıntı. Cumhur reisi cumhur olacağım ben. <laughs> Neyse bak. Güzel yani. Bu güzel bir dili var, ne güzel. Bak böyle gidiyor işte. Ne zaman belki böyle fıtı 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 tekneyle mekneyle bir şey geziliyordur da. Mevsiminde büyük ihtimalle. Tabii biz burayı yine cincik cincik gezmiyoruz. İçinden geçiyoruz. Ben de gösteriyorum. Bu açıklamayı sürekli yapıyorum çünkü bir gerizekalı çıkıp şey diyor. Öyle mi gezilir? Ya gezmiyoruz ama <laughs> gidiyoruz biz. Derdimiz bu. Şöyle Amasya. Nereye? Güzel Amasya güzel. Yemek yedim daha da güzel artık. <laughs> Karnım açken olmuyor. Gelin buraları da görün. Bakın yani yol üstünde ya Amasya'ya da bir gezelim falan derseniz gezilerinizde gelin bakın. Amasya neymiş ya demeyin. Güzel bir yer. Yani öyle gezdik geldik. Çok da abartacak böyle çok da peşine söyleyecek acayip şeyler yok. Elimden geldiği kadar gezmeye devam edeceğim. Elimden geldiği kadar size projeler sunmaya devam edeceğim. Mevzu budur. Biraz gittik, biraz dolaştık, biraz baktık. Elimden geldiği kadar göstermeye çalıştım. Sürçülisan ettiysem tabii ki de affola. Ama devamının gelmesi için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.